Sayın Başkan.
Önerge üzerinde söz isteyen Eskişehir Milletvekili Arslan Kabukcuoğlu. Buyurunuz Sayın Kabukcuoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Görüşülmekte olan 238 sayılı kanun teklifinin 5. maddesi üzerine grubum adına söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlarım. Maden yasasına değişiklik yapılmasını öneren 5. madde teklifiyle işletme alanı dışında 20 metreye kadar çalışma yapılması, işletmeciye ceza verilmemesinden bahsedilmektedir. Madenler milyarlarca yılda oluşan ülkelerin milli servetidir. Sahibi devlettir. Dünyada 90 çeşit maden vardır. Bunun 75 çeşidi ülkemizde bulunmaktadır. Tarım ve madencilik en önemli kalkınma fırsatlarımızdır. Milli servetini değerlendirmeyen ülkeler refaha ulaşamazlar. Madenciliğe de gerekli özeni göstermeliyiz. Yeraltı değerlerimizi insanlarımızın istifadesine sunmalıyız. Hükümetin bu konuda gerekli titizliği gösterdiğini söylemek zordur. Ülkemizde madencilik bazı aksaklıklarla yoluna devam etmektedir. Örneğin daimi nezaretçiler devlet adına çalışan ama maaşını maden şirketinden alan kimselerdir. Maaşını işletmeciden alan insanın, görevlinin iş sağlığı üretim konusunda tarafsız ve titiz olacağı sorumludur. Burada bir çarpıklık vardır. Milyarlarca lira getirisi olan maden ocakları için devlet daha uygun işletme ve personel rejimleri geliştirmelidir. Madenlerde teknik personele ağırlık verilmelidir. Bilimsel olmayan çalışmalar 350-400 milyon yılda oluşan yeraltı servetini heba ediyor. İşletmeciler asgari ücretli mühendis, topograf çalıştırmakta veya nadiren de olsa çalışıyor göstermektedirler. Madenlerde çalışacak teknik personel ve onların ücretlendirilmesi, verimliliği artırmak, milli serveti korumak ve iş kazalarını önlemek için son derece önemlidir. Gerekli teknik personeli çalıştırmak kaydıyla yer altında açılan sahaların koordinatlarını belirlemek son derece kolaydır. İşletme sahası hassas olarak ölçen imkanlar varken burada tolerans tanımanın olayı teknik boyuttan çıkartaraktan, istisnadan çıkartaraktan kural haline getirecektir. İşletme sahasının 20 metre dışarı çıkarılmasının meşrulaştırılmasının bir anlamı yoktur.
Asgari ücretli mühendisler, topograflar çalıştırılıyor ve de dediğim gibi bazen bunların sadece diplomaları kullanılıyor. Tehlikeli meslekler grubunun başında gelen madencilik, ocaktaki tehlikeden ibaret değildir. İşçiler burada sakatlanıyorlar, meslek hastalıklarına yakalanıyorlar, emekli oluyorlar, kıdem tazminatlarını bile alamıyorlar. 13 Mayıs 2014 tarihinde Soma'da hayatını kaybeden 301 madenciyle birlikte ocakta çalışmakta olan 2831 işçi gerekçe gösterilmeksizin ve tazminatları ödenmeden holding tarafından işten çıkarıldılar. Aynı şekilde Soma'daki başka bir maden şirketi de 1200 işçinin iş akdini feshetti. Hakkını alamayan 700 işçi için işçiler ve ilgili işçi sendikası tepki göstermiş olup şimdiye kadar hiçbir işçinin hakkı ödenmemiştir. Devlet haksızlığa sessiz kalmıştır. Bu durum devletin maden işçilere yaklaşımının tipik bir örneğidir. Milyonlarca yılda oluşan yeraltı madenlerinin önemini anlıyoruz. Madenleri çıkartalım, madenlerimiz önemli ama bunun yanında yerüstü kaynaklarımızı ve servetlerimizi feda etmememiz lazım. Örneğin ülkemizde sit ovası kabul edilerek kontrol altına alınan 450 bin dekarlık Eskişehir Alpu ovasının ortasına yüz binlerce kül, yüz binlerce ton kül, zehirli gaz yayacak olan kömürlü termik santrali yapılma teşebbüsü vardır. Kömür çıksın ama toprak kirlenmesin, atmosfer kirlenmesin, geride yüz binlerce, milyonlarca ton toksik madde kalmasın. Bırakın o kül, o zehirli gazlar yer altında kalsın, toprak temiz kalsın. Verimli ova tarımsal üretimde devam etsin. Bilecik Bozüyük Muratdere Köyü mezitlerin başındadır. Buraları geçenler bilirler, burası son derece kıymetli bir doğa harikasıdır. Bu alanda bakır molibden açık maden işletmesinin başlanacağına dair iddialar duymaktayız. Maden şirketinin 2 yıldır halkla ilişkiler çalışmaları yaptığını biliyoruz. 100 bin dolayında ağaçın kesileceği, günde on binlerce ton su harcanacağı,
Tamamlayalım lütfen.
flotasyon tesisi, açık depolama tesisi, yeni açılacak yollarla tabiatın tahrip edileceğini biliyoruz. Bölge halkının beklentisi, tabiata zarar verilmesi çalışmalarının derhal durdurulması, bu açık maden ocağı faaliyetlerinden vazgeçilmesi şeklindedir. Genel kurulu saygıyla selamlarım.